Evet arkadaşlar, herkese Sinop'tan sevgiler, saygılar. Bugün yine güzel bir kar yağdı. Dedim şöyle çıkayım, gezeyim ormana doğru. Dedim sizler için bir manzara keyfi çekeyim. Aşırı yoruyor ama hava. Buraya çıkınca kesiyor insan nefesini. Şöyle manzaramızı gösterelim. Güzel Sinop'umuzun. Çok güzel bir manzaramız var. Evet güzel insanlar. Sizler için çekiyorum. Köyüne hasret kalanlar. Sinop'un doğa güzelliğini görmeyenler. Şu an yüksek bir kesimde manzarayı çekeyim dedim. Şöyle göstereyim. 24 Mart. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır demişler. Doğru söylemişler. Neredeyse 30 santim kar var. Burası şu merkez ileride. Merkezi 30 kilometre uzaklığında. Sinop Tıngıroğlu köyü. Şu karşı taraf Çakıldak. Gediköy'ü. <clears throat> Şu karşı taraf Kiren Çukuru. Şurası Emirli Kahraman diyorlar herhalde oralara. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. İnsan burada yaşamak ister. Artık ben yavaş yavaş attım kendimi sayılır. <clears throat> Bizim kısmetimize de bu sene güzel kar yağdı ya. Görüyorsunuz arkadaş şu güzelliği. Mutlu şehir Sinop'tan. Gerçekten mutlu şehir, huzurlu şehir. Trafik ışığı olmayan tek şehir. Yürüyüşte de aşağı düşüyoruz. İyi, güzel. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sinoplular yüklenin şu videoya. Bir ses geliyor, bir konuşma var yine. Şu karşı taraf çok güzel. Yakın çekim göstereyim. <clears throat> Sinop'ta köyü yakın olanlar, buyurun sizler için çekiyorum. Merkezden buraya gelemeyenler, İstanbul'da olanlar, yurt dışında olanlar, sizler için çekiyorum. Güzel Sinop'umuzdan herkese sevgiler, saygılar. Mis gibi hava ama ciğerlerim felaket açıldı. <laughs> Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı, abone olursanız sevinirim. Bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.